Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa Afe. Bu videomuzda sizlerle birlikte herhangi bir şey yapmayacağız. Evet, yaklaşık dört gündür yoktum. Tabi bu süreçte sizi videosuz bırakmadım, stok videolar attım. Öncelikle en son videoya attığınız güzel yorumlar için hepinize gerçekten teşekkür ederim. Birkaç yorumu zaten videonun başından beri şu tarafta görüyorsunuz. Peki ben neredeydim? Hemen açıklayayım. Arkadaşlar sinema filminde oynadım. Yanlış duymadınız. Sinema filminde oynadım. Ee, Hatice abla, yani Hatice Aslan, Hande abla ve yani Hande Doğan Demir'le beraber oynama şansına eriştim. Bu benim hayalimdi. Hayalim oyuncu olmaktı ve böyle bir şey karşıma çıktı. Gerçekten mutluyum. Eğer beğenirlerse yine çağıracaklarını söylediler. Yani gene gide yani gene gitme ihtimalim var. Ee, öncelikle bu süreçte beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Geri döndüm. Eğer çağırmazlarsa tam gaz devam edeceğiz. Çağırırlarsa tabii bir süre gene aranızda olmayacağım. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın şu anlık. Hoşça kalın ve hepinizi çok seviyorum.
The one and only Skenny Beats.